Herkese merhaba, günaydın. Kalktık, hazırlandık, banyo yaptım. Melise telefonumdan YouTube Peppa Pig izliyor. Mert de yerde yoga yapıyor. <laughs> Ve Melis'in odasının değişiklikleri size göstermek istedim.
Anne.
Efendim? Söyle. Mert'i uyuttum. Uyuyor şimdi. Melis'e kıyafet alacağım. Kıyafet giydireceğim. Az önce anlatamadım. Mert'in çok uykusu gelmiş. Daha erken normalde yani 45 dakika daha geç yatırıyorum ama çok uykusu gelmiş. Esniyordu sürekli, kucak üstü dedim ben onu yatırayım dedim en iyisi. Kitaplığı oraya koyduk. Bunlar IKEA'ya yeni gelmiş ve çok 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 bayıldım rengine. Lambayla beraber de gayet çok hoş gidiyor. İyi, ses yapma. Melis artık büyüdüğü için böyle bir aktivite dolabı yapmak istedim. Bunlar aslında bir dolap. İki tane aldım, yan yana koydum. Böyle tek dolap olarak gözüküyor ama aslında iki tane tekli dolap. Yaşı geldiği için artık daha çok aktivite istiyor kız. İşte o yüzden böyle bir dolap yapmak istedim ki hani bir şey yapmak istediğinde alabilelim. Oynasın, sonra tekrardan böyle düzenli bir şekilde yerine koyalım. Burada şunlar var. Bunları ıslattığınızda güzel güzel böyle birbirine yapıştırıp bir şeyler yapabiliyorsunuz. Aynı Play-Doh'un başka türlüsü. Play-Doh yani hamur. Oyun hamurunun bir başka türlüsü. Bunu Hollanda'da speelmais diyorlar. Sonra burada A4 renkli kağıtlar var. Bunlar A2 renkli kağıtlar, böyle büyük. Sonra buraya puzzle'ları yerleştirdim. Bu rol kağıt üstünde çizmek için bunu Ikea'dan almıştım. Bunlar ta Melis'in bebekliğinden kalma bu puzzle'lar. Sonra burada bu lime yapışkan. Bunların içinde normal kalemler var. Bunun içinde stiftler var. Bunlar da kalın kalem. Bunu özellikle Mert için aldım. Tutması daha kolay olsun diye. Bunlar ince kalem. Sonra Melis için Instek Mozaik aldım. Yine tekrar Türkçesini bilmiyorum ama bunları böyle alıyorsunuz. Böyle minik minik dizip renklere göre isterseniz resim dizebiliyorsunuz. İsterseniz bir örnek alıp örneğe göre dizebiliyorsunuz. Böyle küçük küçük. Bunların büyükleri de var. Onlar da Mert'e göre uygun. Onları da bulabilirsem onu da Mert için alacağım. Bu Melis'in küçüğü.
Sonra burada boyaları var. Bütün boyaları. Su boyası, bunlar parmak boyası. Şöyle içine koydum bütün boyaları. Burada fırçaları var. Yeni fırçalar bunlar, eskileri. Altta, bunun altında. Bunlar da baskı. Baskı yapıyorsunuz. Şöyle desenli desenli baskılar. Oo, ben ojelerimi çıkarsam iyi olur. Bunu da Hema'dan almıştım. Melis son zamanlarda maskeleri falan çok beğendiği için. Bu maskeyi böyle kendiniz boyayabiliyorsunuz. İçinde fırçayla boya da var. Sonra yüzünüze takabiliyorsunuz. Bu altta herkes tanıyabilir zaten saymak için. Bunu vloglarda görmüşsünüzdür. İpi var. İpe diziyorsunuz bunları. Mert bunu çok seviyor. Burada da şeylere göre bu çok hoşuma gitti. Kruidvat'tan almıştım bunu. Şeye göre çiziyorsunuz. Örnek var. Örneğe göre çiziyorsunuz. Çizgi kitabı da. Burada da sketchbook, işte boya kitaplarını falan çizmek için, boya yapmak için hepsini burada tutuyorum. Sticker kitabı falan da var. Lamba, baby phone. Yavaş yavaş böyle doldurup böyle güzel bir aktivite dolabı yapmak istedim kız için. Kitaplı da alta koydum ve kitaplığın çoğunu artık bunlar Melis'e uygun kitaplar, Mert'e uygun kitapları da Mert'in odasına koydum. Biraz da Mert'in odasında, birazcık da aşağıda. Bütün yumuşak şeyler de bunun içinde, yumuşak oyuncaklar. Hepsi bunun içinde. Bu legolar da 2-3 ayrı kutunun içindeydi. Hepsini bunun içine boşalttım. Daha böyle iyi diye sürekli karton kutuların içinde böyle hem güzel durmuyordu hem düzensiz, böyle hepsinin içine attım. Hepsi öyle içinde duruyor. Daha iyi oldu. Şöyle. Bence güzel oldu.
Hey, won't you pour me another? I'm going in, so wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a
Şimdi havlular, atletler, çoraplar, pijamalar, onların hepsini şimdi Kurutma makinesine atıyorum. Bunlar da asılacak.
Will regret this, but tomorrow is another day. And I will do anything, I will do anything to get your love. Hey, won't you pour me another? I'm going in. So wish me good luck. Yeah, I gotta put.
Aa.
Ne geldi Melis?
Mijn chocolate.
Aa.
Daram!
Nerede bak.
So, bayağı şey yapmışlar bundan.
Büyük mü?
Ne ya? Bir Allah'tan küçüğünü aldık zaten. Hadi bakalım.
Yazın Türkiye'deyken bu bisiklet değil aslında, step diyorlar.
Melis gel.
Bütün oyuncak mağazalarında vardı.
O ne büyük değil.
Ve Melis her gördüğünü çok istedi. Yani çok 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 istedi. Zaten biz de almak istiyorduk ama hani Türkiye'den buraya getirmek istemedik.
Dur kızım dur.
Babası Melis'e söz verdi. Hollanda'ya geldiğimizde ben sana alacağım diye. Geldi. Hi. Hey.
Sen de ablamın o küçüğünü yaparsın Mert.
Evet, sen de ablanın küçüğünü yaparsın, o plastik olanı. Daha küçüksün sen. Ondan bir öğren. Yanıma geliyor ya. Gel. Ay. Hi.
Ik moet even zo doen, anders kun jij die kassen niet doen.
Hi. Yerim seni ben. Yeah. Yerim. Hey. Aşkım.
Kijk naar de stand yaptı.
Hı.
Kız.
Sen bana bak, bana bak. Sen bana bak önce, sen bana bak.
Ay, ay Mertçi. Ağırsın.
Bak bakayım anneye. <laughs> Çevirmiyorsun böyle, böyle şeyini, ağırlığını, vücudun ağırlığıyla beraber dönüyorsun.
Vücudun ağırlığınla, evet. Evet.
Daha böyle ekstra güvenli yapılmış.
Hı hı. Vücudun ağırlığıyla beraber sağ sol yapabiliyorsun.
Çocukların düşmemesi için. Tut bakayım. Is het goed zo of wat lager dit? Is het goed zo böyle?
Ya iyi öyle, iyi.
Yok, indir indir. Heh, böyle.
Böyle iyi ya, böyle iyi.
Hadi git sür.
Bunun ismi Mini Mikro. Melis'in eski bir tane vardı ya, yürüme bisikleti, ilk aldığımız.
İlk aldığımız.
Onu da Mert sürer dedik. Tabii ki babası şimdi Melis'e yeni aldı ya, Mert'e de öyle güzel bir tane almak istiyor ama ya bence yeterdir.
Bakacağım, bakalım. Ondan sonra Melis'e dizlik alacağız ya. Mert'e de güzel bir şey bulursak onu alırız.
Evet kızım, burası senin okulun.
Ya Mert biraz büyüsün, Melis'inkinin aynısını alacağım da. Şimdi kızım onu sürerken oğlum onu öyle dandik şey mi sürsün?
Yani o yüzden bir de Decathlon'a gideceğiz. Melis'e bunu yapmasını öğrettim. Bunu yapıyor, sonra böyle <laughs> ensesi. Ha, böyle yap, kaldır. Sonra böyle yap. Çünkü tokası düşmüş. Ben de şimdi ta arkaya uzanamam. <laughs> Orada onu öğret. Aşkım sen araba kullan. Bırak onu. Ne? Ama ilk önce Hama'ya gidiyoruz efendim. Hama'dan şey alacağız. Matkap için uç alacağız. Evdeki kırık mı bozuk mu bilmiyorum, bir şey olmuş.
Böyle yapıyor.
Kötü oldu artık.
Kötü olmuş. İyi artık oturarak yapıyor ama.
Küçük geliyor lan çocuğa.
Evet küçük geliyor.
Acaba evdeki Melis'in diğerini bir sürebilir misin?
Ne? Süremez.
Alışırsa belki iyi sürer. Kijk, hij moet zo ook dan eigenlijk. Hij is helemaal verstoten.
Bakayım. Böyle olması lazım. Bizim evdeki şu an <laughs> ölmüş bitmiş. Geldik. Probeer die maar.
Bunu dene. Şu.
Nee, die is van mij.
<laughs> O Mert'in. O küçük. Vallahi ikisi bir tane almış gidiyorlar. Melis nereye gidiyorsun kızım? Bisikletlere bindiler. Biz burada stepi unuttuk. <laughs> Burada burada.
Dit is voor haar fijner, denk ik. Kijk zelf.
Hah. Nereye gidiyorsun?
Mert'e de kask alalım, evde kaskla geçsin.
Biz eve geldik. Çocuklar Lego'yla oynasınlar. Ben de akşam yemeği yapacağım. O yüzden şimdi al bakayım oynayın.
Anne.
Ha.
Anne.
Ha.
Samen Anne.
Hadi.
Ah, Lego. Nee, ik een Lego is en kan ik ook.
İyi.
Nee.
Ben de yemek yapayım. İlhan da yukarıda birkaç yer duvar deliyor. Daha doğrusu birkaç şey astıracağım da. Şöyle bir şey oldu. Bence güzel oldu. Buraya şeyleri de koyacağım. Ojelerimi koyacağım. Ojelerimi şu an hep böyle şeyin içinde. Oraya dizeceğim hepsini.
Bunu tartacak mı?
Tartmaz mı?
Hepsini koymazsınız mı?
Niye bu fokuslamıyor ya? Genellikle zaten Catrice ojeleri ya Rimmel'den veya da Hema'nın markası. Bir de Türkiye'de de Flormar almıştım. Bunlar hep Flormar. Mesela mat serisinden. Beyaz da öyle. Burada Rimmel, OPI. Böyle güzelce bir koyayım dedim. Bu da Rimmel. En çok da Catrice markasının var. Yani hem kalıcı olarak hem sürüşü çok seviyorum Catrice'in ojelerini. Oldu mu?
Oldu.
Bir de Melis'in odasına saat asmıştık. Oldu. Bu eski evden kalma vardı. İlhan'a taktırdım yine de. Çocuklar kendi kendine ceketlerini asabilsinler diye. Yani iyi olur bence, cici oluyor. Hani eve geldiklerini kendileri ceketlerini assınlar. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor böyle çocuk ceketi. <laughs> Böyle asılmış. Yine biz dolaba koyuyoruz ama bunun da ne bileyim benim çok hoş bir görüntü oluyor. Hoşuma gidiyor. Annem ve Yasmin de gelmişti. Onlarla oturduk. Çocukları yatırdık. Bugün ayın kaçı?
9'u.
Yarın İlhan'ın yaş günü. Yarın 10 Eylül. Yarın doğum günü.
Maalesef.
Kaç yaşına giriyorsun?
Kaç yaşına giriyor?
Kaç yaşına giriyorsun?
29.
29 yaşına giriyor. 5 gün sonra da benim doğum günüm. Ben 14 Eylül. Ben zaten hepten es geçeceğim bu sene. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.